Kazanım kavrama on numaralı testle beraberiz. Hadi bakalım bugün güzel ilerledik. sekizi dokuzu çözdük, etkinliği çözdük. Şimdi onuncu testte çözersek çok çok iyi olacak. E, ateşte uyuyor. İnşallah müsaade eder ve yarım kalmaz diyelim. Buyurun, tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirilirse hangisi doğrudur? Hemen denkleştirelim. Bakın girenlerde üç tane karbon var. O zaman buraya bir üç yazdım. Ürün, girenlerde kaç hidrojen var? altı, iki daha sekiz hidrojen var. O zaman ben şuraya bir dört yazdım. Sonra diyorum ki hop altı tane oksijen, hop dört de burada on tane oksijen var. Şimdi gençler şurada iki bu oksijeni de ilgilendirdiği için iki tane oksijeni verdim. sekiz tane daha olması gerekiyor. O zaman buraya dört yazarsam sekiz olur. O ikinin katsayısı dört oldu. Evet. Karbondioksitin katsayısı üç oldu. Evet. Girenlerin katsayıları toplamı bir tane bundan, dört tane bundan, beş tane mi? Evet. Güzel. Buyurunuz. Aşağıda en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş bazı tepkimeler yer almaktadır. Eksik parçayı mı bulacağız? Tamam. Bakalım kalsiyum var mı girenlerde? Var. Şey, ürünlerde. Girenlerde var ama ürünlerde yok. O zaman bir tane kalsiyum olmak zorunda. E bak direkt gitti iki şık. Karbon da varmış. Oksijen de kalsiyum karbonatmış. Hiç bulmakla uğraşmadım. Şimdi kalsiyum karbonatı yazalım buraya. Canlar bakın. Sağ tarafta Y'de kalsiyum olması lazım değil mi? Çünkü girenlerde bir tane kalsiyum var. Hop e, direkt çıktı. Öğrenci mantığı elediğim zaman çıkıyor. Böyle işin heyecanı kalmıyor ama kolay bir soru. Girenlerde ne var? Ürünlerde ne var? Sıkmayayım, uzatmayayım hadi. Şimdi yukarıda verilen tepkimelerden hangileri nötralleşme tepkimesidir? Nötralleşme için ne olacaktı canlar? Bir asitle baz tepkimeye girecek. Tuz ve su oluşacak. İlle de su diyorum. İlle de ne olacak? Su. Lütfen, tamam mı? Asitle baz tepkimeye girsin. Tuz ve su oluştursun. Bak üçüncü soru asit baz tepkimesidir. Kabul ediyorum ama e, nötralleşme değildir. Şuraya bir aqua yazsaydı da olurdu. Artı H iki O demesine gerek yoktu. Ortam sulu dese de ben yine kabuldüm. <clears throat> Aşağıda bazı tepkimeler verilmiştir. Kim doğrudur? bir ve iki kimyasaldır diyor. üç fizikseldir. Olur mu? üç bildiğin kimyasal diye magnezyum oksijen tepkimeye girmiş, magnezyum oksit oluşturmuş. Bu yanlış. iki sentezdir diyor. Sentezle ne alaka? Şeker orada ne olmuş? Suda çözünmüş. Yeni bir şey sentezlememişsin ki. Molekül yapısı hala C altı H on iki O altı. Üçüncü tepkimede katı kütlesi azalmıştır diyor. Yok canım oldu. Sadece magnezyum katısı iken bir de gelmişsin oksijen koymuşsun benim yanıma. Katı kütlem burada artmış. Ne azalması? İkinci tepkimede maddenin kimyasal özelliği korunmuştur. Evet, hala şekersin. Orada fiziksel bir olay var. Çözünme olayı var. Tamam mı? Birinci tepkime ağzı açık kapta gerçekleşiyorsa kaptaki toplam kütle azalır diyor. Toplam kütle azalır mı diyor. E, kütlenin korunumu her zaman korunuyor ya gençler. Niye azalsın kütle? Sodyum hidroksit var burada. Aksine artıyor yani.
Şimdi metine göre hangisine ulaşılamaz? Yani buraya göre bildiğimi, bildiğimi anlama diyor. Şimdi Ali iki beher glasta homojen maddeleri karıştırıyor ve sarı renkli bir maddenin çöktüğünü gözlemliyor. E B A'dan çözünme çökelme tepkimeleriyle ilgili araştırma yaptığında karıştırdığındaki maddelerin pota-, e, kurşun iki nitrat ve potasyum iyodür çözeltileri olabileceğini düşünüyor. Bak sadece düşünüyor. Tamam mı? Buna göre burada hangisine ulaşılamaz? Net iyon denklemi eğer buysa gençler katıya göre yazılacağı için olabilir. Yeni bir şey sentezlenmedi gençler. Burada sentezle alakası bir şey yok. Seyirci iyonlarda zaten net iyon denklemi katıya göre yazılır. Seyirci iyonlarda diğer kalanlardı gençler. O zaman ikiye değil, hatta bu e, çözüme çökelme tepkimeleri ikili yer değiştirmeye örnek değil mi? <clears throat> Yanma olayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Maddelerin oksijene tepkimeye girmesidir. Yanma olayında ortam her zaman ısınır diyor. Hayır. Gençler yanma tepkimeleri egzotermiktir. Kabul ediyorum ama kim hariç? Azot hariç. Tamam mı? Egzotermik demek dışarıya ısı vermesi demek. Dışarıya mesela soba yandığında dışarıya ısı veriyor. Etrafında biz ne yapıyoruz? Isınıyoruz ya. Evet, yanma tepkimelerinde ortam ısınıyor. Ama azotun yanmasında ortam soğur. Ortamdan ısı alır. Çünkü endodur o. Tamam mı? Karbon ve hidrojen yandığında karbondioksit ve su oluşur. Yanıcı madde oksijen tepkimesine oksidine denir. Evet. Yakıcı madde oksijendir. Evet. Kim kimdir diyor. Buyurunuz gençler. Bak direkt bazlı asidi gördüm. Tamam mı? Bir de su çıkartmışsın. Direkt nötralleşmeyi buraya verdim. Buranın hakkı dedim. Analizde bir maddeyi ayırmam lazım. Bak burada demir üç oksiti ne yapmışım ben? Aa, ayırmışım. Demir ve oksijenle oluşuyor demişim. Burada da karbon ve karbondioksit ve magnezyum tepkimeye sokup magnezyum oksit, aa demişim, magnezyum karbonat diye yeni bir bileşik oluşuyor diye söyleyebilmişim. O zaman B, C, A. Allah ne oluyor? Komşudan bağırışmalar. Hadi bakalım tam gaz devam. Çocuk uyanacak, korkuyorum da diyemiyorum. Bağırma kız diyelim. Tepkime denklemine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Buyurun canlar, oksijenin katsayısını bir bence bulalım. Ee, kaç tane karbon var burada? üç kere iki altı. altı tane de burada, sıkıntı yok. Ha, direkt oksijeni bulacağız. Özür. altı kere iki on iki. sekiz kere bir de sekiz. O zaman burası yirmi oksijen. Burada iki tane oksijen olduğu için ben buraya dokuz yazayım ki dokuz çarpı ikiden on sekiz olsun. Doğru. Tepkime gerçekleşirken ortamdan ısı almıştır. Ama yanma tepkimeleri egzotermik. Ortama ısı verir. Değil mi? Almaz. Ee, karbon, bunun metil alkolün e, ve oksijen miktarları zamanla azalır. Çünkü yanar. Çünkü yanma tepkimesidir. Toplam molekül sayısı artmıştır diyor. dokuz, iki daha on bir kişiyken ne olduk? yirmi kişi olduk. Molekül sayısı artmış. Bu da doğru.
Hadi bakalım. Aşağıda bazı tepkime denklemleri verilmiştir diyor. Tamam. Her iki tepkimede de molekül sayıları korunmuştur. Bakalım bakalım molekül sayılarımız korunuyor mu? Şimdi burada iki, bir daha üç molekülken o iki, bir daha üç molekül değil mi? Burada demir katı, burada yarım molekülken he, burada iyonik bağlı bileşik olmuşsun. İyonik bağlı bileşiklerde biz moleküler yapı diyemiyorduk değil mi? O zaman bunu alamadım. Birinci tepkimede açığa çıkan enerji daha azdır diyor. Şunu söyleyelim bakalım. Şimdi gençler birinci tepkime demirin paslanması. Bakın demirin paslanması oho günlerce sürüyor. Ama metan gazının yanması daha hızlı. O zaman ikideki enerji birden daha büyük olacak. Yani birinci tepkimede açığa çıkan enerji daha mı az oluyor? Evet, o zaman bu geldi. Her iki tepkimede yanmadır. Çünkü tepkimede girenlerde oksijen var. Evet, iki tepkimede yanmadır. Geldim. Şimdi demirin paslanması. E, yanma, Pamukkale travertenlerin oluşumu, çözünme çökelme, suyun elektrolizi edilmesi. E, bu da analiz. Elektroliz demek H iki O ne oluyor? H iki ve O iki diye elektrik enerjisi kullanarak bileşenlerine ayrılıyor. Yani analize uğruyor. Bu suyun içerisinde ne var diyoruz. Bir ayıralım bakalım diyoruz. Şimdi yukarıdaki tepkimelerde suların katsayısı eşit olacak şekilde denkleştirilirse. Ha, bir de onunla mı uğraşacağız? Uğraşacağız mecbur. Hadi bakalım. Şimdi iki tane karbon var. Tamam. üç tane karbon var. Tamam. iki tane karbon var. Bunları hallettik. Şimdi hidrojenlere baktığımda dört tane. O zaman buraya iki yazacağım. Hidrojene baktığımda sekiz tane. O zaman buraya dört yazacağım. Hidrojen iki tane hiç yazmayacağım. Ama ne istiyordun sen? Hidrojen e, suların katsayıları eşit olacak şekilde. Ee, bence bir ne yapalım biliyor musun? Oksijenle X, Y'yi, Z'yi bulalım. Ondan sonra çarpalım. Şimdi burada kaç oksijen var? iki. Kaç oksijen var? dört. O zaman altı oksijen. Buraya üç yazacağım. Şimdi kaç oksijen var? altı, dört daha on tane. O zaman buraya beş yazacağım. Burada dört oksijen, bir de var beş. O zaman buraya iki buçuk yazacağım. beş bölü iki buçuk. İşte beş bölü iki. Şimdi bak burada normal denkleştirmemi yaptım. Ama suları eşitle diyor ya. dörtte eşitleyeyim mi? O zaman şurayı dört ile çarparsam. E, burayı da dört ile çarpacağım. Z ne gelecek o zaman? yirmi bölü ikiden Z'miz on gelecek. Y'yi yirmi yapmak için burayı beş ile çarpmam gerekiyor. Buradaki Y yirmi beş gelecek. Burayı yirmi yapmam için burayı on ile çarpmam gerekiyor. X ne gelecek o zaman burada? otuz gelecek. Kim büyük oldu o zaman? X, Y, Z mi oldu?
<sighs> Allah sana geliyorum. X, Y, Z oldu galiba değil mi gençler? Tekrar ediyorum, ne yaptım? Ee, yirmi ile eşitleyeceğim ya. Şurayı sileyim. Yaptıktan sonra silelim. Şey olmasın da bir daha yapayım. Orada bir kafam karıştı. Eşit gibi geldi bir anda da. Bir daha yapacağım. Şimdi ee, şu an ne yapacağız biliyor musun? Suların katsayılarını eşitleyeceğiz ya. Kaçta eşitleyeceğim ben bunları? dörtte eşitleyeceğim. Tamam mı? yirmiye ne yaptım biraz önce ben bilmem. Şurayı şimdi Allah Özlem seni. Kaçtı be dostlar? dört tane iki tane altı. X'imiz üçtü. Y'miz altı dörtte on beşti. Şimdi şurayı sileceğim. Fazla sayı çok gözümü yoruyor. Küçük ya burası. Hı. Şimdi suların katsayısını eşit yapmak için ne yapacağım? Burayı iki ile çarpacağım. Burayı hiçbir şeyle çarpmayacağım. Burayı iki ile çarp, burayı da dört ile çarpacağım. Kaç tane x var burada? altı. Kaç tane y var? beş. Kaç tane z var? Hop dört. Hidrojen oksijen kat. Tamam. O zaman ne oldu? X, Y, Z oldu. X, Y, Z oldu. Anlaştık mı dostlar? Hadi bakalım. Gene sağlamasını yaparsınız. Herhangi bir sorun olursa buluşuruz aşağıda. Her asit baz tepkimesi aynı zamanda nötralleşmedir. Gençler doğru ama hepsi mi? Değil. Tamam mı? Yanma tepkimelerinde maddeler oksijen ile tepkimeye girer. Doğru. Elementlerin yanma tepkimeleri aynı aynı zamanda sentez tepkimesidir diyor. Aynen öyle. Elementlerin yanma tepkimeleriyle aynı zamanda sentez tepkimesidir diyor. Elementlerin yanma elementlerin yanma tepkimeleri, yani mesela C H dört ile atıyorum O iki tepkimeye soktum. Karbondioksit ve su oluşturdum ya. Elementlerin yanma tepkimeleri aynı zamanda sentez mi? Hayır. Değil mi? Burada yeni bir madde sentezim yok. Yani A ile B tepkimeye girdi, A C'yi oluşturdum diyemiyorum. Yanlış, doğru, yanlış diyorum. Anlaştık mı gençler? İyi güzel, ateş de uyanmadı. Bize müsaade verecek. Kazanım kavramı on numaralı testimizi çözdük. Yolumuza devam ettik. Ee, herhangi bir durum olduğunda gençler sayısal soruları tekrardan siz de çözünüz. E, çünkü hızlı çözelim, zaman kazanalım derken yanlışlıklar yapabiliyoruz. Biz de insanız biliyorsunuz ki. O yüzden lütfen herhangi bir hata varsa söyleyin ki ben de aşağıda sabitleyeyim. Diğer çözecek olan öğrencilere de hep beraber yardımcı olmuş olalım. Şimdilik birazcık dinlenmek istiyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.